Okulumuz ikili eğitim, sabah ve öğle. Ee, okulumuz ilkokula hazırlık e, yapıyor zaten. Buradan mezun olan öğrencilerimiz ilkokula başladığında e, ana sınıfından giden öğrenciler tam anlamıyla ilkokula uyum problemi yaşamayacaklar. Hazırlık aşamasında okul olarak biz kendi çapımızda bir şeyler yaptık ama belediyemizden de, Sarıçam Belediye'mizden de bu konuda çok destek aldık. Ben e, daha önce de İncirlik Rotary Kulübü Anaokulu'nda e, dokuz yıl görev yaptım. Oradan da yine belediyemizden destek istediğimde her zaman sağ olsunlar bahçe temizliği olsun, bakım onarım olsun, buna benzer çalışmalar olsun. E, hiçbir zaman e, geri çevrilmedi, anında yapıldı. Yine bu okulumuzda da banklarımız mesela tadilattan geçti. Yine bahçe temizliği yaptı, yapıldı, e, budama yapıldı, kamelyamız tadilattan geçildi. Belediyemiz e, haftada bir defa okulda e, temizleme ve yıkama işlemini de yapıyor. E, belediyemizden çok destek alıyoruz. Gerek başkanımız olsun, başkan yardımcılarımız olsun, belediye personeli ve ekip olsun. Aradığımızda gerçekten hem böyle karşılama yönünden, işlerimizi halletme yönünden gereken kolaylığı sağlıyor.